ben başkalarının istediklerine göre yaşıyorum. Başkalarını çok daha fazla, onları, onlardan gelecek reaksiyonu çok fazla düşündüğüm için istediğim, gerçekte istediğim şeyleri yapamıyorum diyebiliyoruz. Ve bunu söyledikten sonra da aslında burada birazcık kendimizi konumlandırdığımız şey evet ne yapmam gerektiğini biliyorum, hayır demek ama henüz onu yapamıyorum konumlandırması var. Benim demek istediğimse birazcık şu, hiç kimse seni umursamadığında, hiç kimse kırılmayacak olduğunda ne yapardın? ne isterdin? Geri kalan hiçbir şeyin önemi olmasaydı. Bana kalırsa bu soru çok zor bir soru. Ne istiyorum sorusundan geriye şu kalıyor. Bazen biz bir şeyleri istememiz gerektiğini zannediyoruz. Çünkü kendi kafamızda kendimize dair bir imaj oluyor ve o imajı devam ettirmeye çalışıyoruz. Ben ne isterim? Hmm, yağmurlu bir gün ben kesinlikle kitabımı elime alıp oturup okumayı isterim diye düşünüyorum mesela. Ama o sırada böyle çok güzel bir müzik açıyorum. O müziği sonuna kadar dinlemek istiyorum. İçimden bu geliyor belki ama zihnimde kendime dair bir imaj olduğundan. Hayır işte çok uzun zamandır ilk defa boşum, ilk defa çocuk yanımda yok. İlk defa böyle bir ortam yakalayabildim. Tam şimdi sırası hep de zaten kitap okumak isterdim. Kitap okumam gerekiyor diyerek mesela o müziği kapatıp kitap okumaya başlayabilirim. Oysa buradaki ayrım işte tam olarak bahsettiğim şey. Ben o an müzik dinlemek istiyorum. Ve müzik dinlemek bana iyi gelebilir. Ama benim zihnimde bir imaj var. Nedir o? Dinlenmek böyle olur. Verimli, günü verimli geçirmek böyle olur. Bu demektir. O yüzden ben bunu yapayım. Bu sebeple gerçekten ihtiyacımıza bakmak yerine ne gereklidir'i yapabiliyoruz. Bu seçimlerimizi çok etkiliyor.